Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Bitay'dan ödememizi aldık sorunsuz bir şekilde, e, bir dakika içerisinde ödememiz direkt Papara hesabımıza geldi arkadaşlar. Siz de kazanmak isterseniz videoyu sonuna kadar izleyin. Şimdi ben videoya geçelim. Yalnız Fly kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size her davet ettiğiniz kişiden on beş T L nasıl kazanılır onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve yanında bulunan zil butonundan bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi hemen nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar size açıklama kısmını vermiş olduğum linkten siteye girip üye olacaksınız. Bitay uygulamasını indirdikten sonra hemen giriş yapacağız. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar, e, sağ üstte bulunan insan sekmesine basacaksınız. O kısma girdikten sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada hesabınızı onaylayan kısmı var. Hesabınızı onaylayan kısmına giriyorsunuz arkadaşlar. Burada hesabınızı onaylamanız lazım. Onay yapmadan hesabınızı işlem yapamıyorsunuz arkadaşlar. Burada, e, T C onayı, yani fotoğraf istemiyor. Sadece T C kimlik numarasını yazıyorsunuz. Hiçbir şekilde sorun yaratmaz arkadaşlar. Zaten devlet onaylı olduğu için bir problem olmaz. Alttan da adres onayını nasıl yapacağız? Şimdi onu göstereceğim. E, Devlete girdikten sonra burada arama kısmına adres yazacaksınız. Adres yazdıktan sonra arkadaşlar, e, en üstteki, yani şu arama sonuçlarına çıkan yerleşimine tıklıyorsunuz. Buna girdikten sonra arkadaşlar aşağı iniyorsunuz. Buradan yukarıdaki yazıları okudum dedikten sonra devam ete basıyorsunuz. Bastıktan sonra arkadaşlar, e, buradan kendisini seçtikten sonra devam et diyorsunuz. Devam et dedikten sonra arkadaşlar, e, buradan karşımıza bilgilerimiz çıkacak. Burada arkadaşlar aşağı iniyorsunuz. Ben burayı sansürleyeceğim bilgilerim gözüktüğü için. Buradan arkadaşlar, e, belgeyi kurumayı biraz seçiyorsunuz. Seçtikten sonra kurum adına Bitay yazıyorsunuz arkadaşlar. Hemen yazalım şuraya Bitay. Ekranda da yazacağım ben zaten. Sorgula diyorsunuz ardından. Sorgula dedikten sonra arkadaşlar, e, buradan dosyayı indir kısmı var. Dosyayı indir kısmına giriyorsunuz. İndire bastıktan sonra burada ikametgahımız gözükecek arkadaşlar. Burada bizim için önemli olan kısım sadece sağ üstte bulunan barkod kısmı. Şu anda da o kısmı arkadaşlar, e, çizgi içerisine aldım. Burada görmüş olduğunuz gibi, e, barkodun altında N V ile başlayan kısım var. Buradaki yazıları arkadaşlar, e, adres onayı yaparken uygulamada oraya yazacaksınız. Arkadaşlar bu onayları yaptıktan sonra, e, her davet ettiğimiz kişiden nasıl on beş T L kazanacağız onu göstereceğim şimdi. Sağ üstte bulunan, e, hediye kutusu kısmı var. Hediye kutusu kısmına arkadaşlar gireceğiz. Girdikten sonra arkadaşlar burada sağ üstte kazan sekmesi var. Kazan sekmesine basıyorsunuz arkadaşlar. Oraya gireceğiz. İşlemimizi oradan yapacağız. Şimdi hemen kazan sekmesine girelim. Girdikten sonra arkadaşlar en altta bulunan kısımda davet kodumuz var. Davet koduna girdikten sonra görmüş olduğunuz gibi davet kodumuz ve davet bağlantımız var. Ee, isterseniz ikisinden birisiyle kayıt ettirebilirsiniz. Kayıt olurken benim referans kodumu yazarsınız. on beş T L geleceksiniz arkadaşlar.
Buradan geriye çıktıktan sonra arkadaşlar katılanlar kısmını görüyorsunuz. Buradan davetinizi kabul edenler kısmı var. Burada arkadaşlar referanslarınızı görebilirsiniz. Kaç kişi onaylamış, kaç kişi e, kayıt olmuş hepsini görebilirsiniz. Benim şu an yedi onaylı referansım var. Yani her kişiden on beş T L aldım. Yani on kişi davet edince arkadaşlar yüz elli T L, yirmi beş kişi davet edince dört yüz T L kazanıyorsunuz. Ee, sonrasında arkadaşlar bu davetleri yaptıktan sonra burada e, kutucuğa tıkladıktan sonra cüzdanıma dört yüz B T yükle falan o şekilde yapıp cüzdanımıza aktarıyoruz arkadaşlar. Burada şimdi e, bu parayı nasıl çekeceğiz onu göstereceğim. Arkadaşlar e, öncelikle en alt kısımda al sat kısmı var arkadaşlar. Al sat kısmına girdikten sonra arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi B T C'yi ekleyeceksiniz. Buradan kripto para ekleye tıkladıktan sonra buradan B T C'yi seçeceksiniz. Seçtikten sonra burayı kapatacaksınız. Burada arkadaşlar B T C'nin üstüne tıkladıktan sonra görmüş olduğunuz gibi yüz T L'ye yani yüz Türk Lirası B T C al diyorsunuz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Bitay'dan ödememizi aldık sorunsuz bir şekilde. E, bir dakika içerisinde ödememiz direkt Papara hesabımıza geldi arkadaşlar.